Şimdi kaba aşaması bitti. İnce işçiliklerini, kaşığımızın son rutuşlarını yapıyoruz. Ondan sonra biraz kuruduktan sonra bunun e, zımpara işlemini yapacağız. Kaşığımızın son aşaması zımparasını yapıyoruz şimdi. Ondan sonra kullanmaya hazır. Ben Ahmet Çiçek, elli yaşındayım. yirmi üç yıldır bu işi yapıyorum. E, talihsiz bir kaza geçirdim. Kaza geçirdikten sonra ahşaba merak saldım. E, kendi yaptığımı kendim satıyorum. Şimşir ağacı, e, gürgen ağacı kaşık yapıyorum, merdane yapıyorum, oklava yapıyorum. Ahşap üzerine e, ne olursa her türlü şeyi yapabiliyorum. E, burada ufak bir atölye kurdum kendime. Kendi çapımda çalışıyorum. Burada zaman geçiriyorum daha diyelim daha doğrusu. E, hem zaman geçiriyorum hem stresimi atıyorum. E, böyle devam ediyoruz işte. Araç e, trafik kazası geçirdik. Uçuruma gittik. Uçuruma gittikten sonra e, belden aşağı felç oldum. Felç olduktan sonra iki sene e, tedavi gördüm. Baktım ayağa kalkamıyorum. Ondan sonra e, bu işlere merak saldım. Ne iş yapabilirim dedim. Evde sıkıldım. Sıkıldıktan sonra böyle e, ahşabla uğraşmaya başladım. İlk önce e, küçük spatulalar, oklavalar yapıyordum. Daha sonra kaşığa çevirdim.
Bu tür devam ettim işte. yirmi üç yıldır da bu işi yapıp e, devam ediyorum hayatıma. E, terapi gibi aslında e, ahşap çok e, insana huzur veriyor. E, yaparken e, onun sesi insanın beyninde böyle bir e, algı oluşturuyor. C- e, o ses insana huzur veriyor. Yapabilen için gerçekten tavsiye ederim herkese. Zamana birebir, zaman geçirmek için birebir bir e, mes iş. Şimdi kaşıkta genelde şimşir ağacı kullanıyordum. Ee, şimşir ağacını yirmi seneye kadar yaptım. Şu son dört beş senede ağacı bulmada zorluk çekiyorum. Ağaca bir hastalık vurdu, kurudu. Bulduğum zaman yine yapıyorum ama şimdi gürgen yapıyorum. Yine şimşir yapıyorum. Ee, oklavaları fırınlanmış gürgen ağacından yapıyorum. Merdaneleri de aynen öyle. Epoksi masa yapıyorum, sehpa yapıyorum. Ee, aklına gelebilecek ağaçtan her şeyi yapabiliyorum. Yani insanlığı bile ağacın üzerine çizebiliyorum. Öyle düşünün yani. Ee, sekiz tane, on tane e, ağacına göre, ka- e, kaşığının büyüklüğüne göre öyle yapıyorum. Bazen on iki tane e, yapıyorum. Oklava yirmi yirmi beş tane yapıyorum. Normalde e, kaşık şimşir ağacı tamamen doğal sağlıktır. E, içine yağ, deterjan, mikrop çekmez, kararma yapmaz. yirmi yirmi beş sene uzun ömürlü kullanabilirsin. Şimdi şimşir ağacı biraz kıtlandı. Şimdi zeytin de yapıyorum onun yanı sıra. Zeytin de çok sağlıklı bir ağaç. O da şimşiri aratmıyor yani. Kimse yarının ne olacağını bilmediği için e, yarın hayat ne getirir hiç kimse bilmiyor. Onun için ben mesela çok ahşap yaparken huzur buluyorum. Böyle devam ediyorum işte. Bakalım nereye kadar gidecek. Ekmek paramızı çıkartıyoruz. Zaman geçiriyoruz. Ek bir gelir oluyor. Yani üç tane çocuk var, mecburen çalışmak zorundasın. Çalışıyorsun yani.